Yeni aldık. Çişi gelince annesi anlıyor.
Oy ne oldu be?
Bizim zamanımızda böyle yoktu kameraya çeken.
Ya.
Bak bunlara şimdi hatıra kalır.
Zıplıyorum.
Zıplak alıklar.
Zıplayamıyorum.
Bendeki videolar hep şeyde, YouTube'da.
Zıplamıyorum.
Hmm.
Kızım.
Çek!
Tuana çok kırmızı oldun Tuana.
Dur oğlum, oraya da yatak açalım. Dur bir dakika şimdi. Ayağınızı çeksin.
Çekil oradan.
Fatih pijamalarını giy hayatım.
Fatih gidiyor.
Sabah mı gitti?
Çekil oradan.
Yatağı açacağım Serkan.
Ben zaten erkek erkek.
Kamera zamanı değil. Dur.